Selamlar, selamlar, hoş geldiniz. Bugün Young Boys Galatasaray maçını konuşacağız. Maç bugün, bu akşam 22'de TRT1 ekranlarında olacak. Young Boys'u tanıyacağız. Galatasaray'ı neden bu kadar net favori gördüğümü anlatmaya çalışacağım. Suni çim detayı var. O önemli. Young Boys nasıl 5'te 0'la başladı, galibiyet alamadan başladı. Bunları anlatmaya çalışacağım. Şöyle ön bilgiyle bir giriş yapalım. Young Boys son İsviçre Ligi'nin şampiyonu ama bu sezonu çok çok kötü başladılar. 5 maçta 2 beraberlik, 3 mağlubiyet aldılar. 2 beraberlik oynadıkları son 2 maç, ikisinde 2-2 berabere kaldılar. Bu önemli bir detay. Şundan dolayı söylüyorum. Teknik direktörleri Patrick Rehman İsviçre Ligi'nde önemli işlere imza attı. Basel'de vesaire. İyi maçları, iyi performansları var ama bence genel olarak yeterli bir hoca değil. Ve Young Boys'un başına bu sene geldi. Bir oyun oturtmaya çalışıyor. Şundan dolayı söylüyorum. Mesela ilk 3 maçta mağlubiyet alırken ki 3 gol, 4 gol falan yediler. Ki ligin en çok gol yiyen takımı. Bir 4-4-2 denemesi vardı. 4-4-2 olmadı. Son maçta bir 4-2-3-1 denedi. Ondan önce de bir 4-3-3 denemişti. Yani dizilişi değiştiriyor. Şu an yeni bir şeyler deniyor. Ve yeni bir şeyler denedikçe de oyun biraz daha oturuyor zaten. İlk maçta 5. maçı izlediğinizde farkı anlayabiliyorsunuz. Dizilişle beraber oyunun bazı bölümlerinde oturuyor Young Boys'ta. Bence zaten sezonun geri kalanında bu kadar kötü bir performans sergilemeyecekler. Belli bir yerden sonra toparlayacaklar ama bizi ilgilendiren şey şu an. Şu anda da çok iyi bir takım değiller. Bu bizim de işimize geliyor. Tam böyle dişimize layık, dişimize göre bir rakip. Dediğim gibi ligin en çok gol yiyen iki takımından biri 5 maçta 13 gol yediler ve 6 gol attılar. Birazdan geleceğim sebeplerle beraber Galatasaray'ın ben turun da maçın da çok net favorisi olduğunu düşünüyorum. Ki zaten bunu bir tek ben söylemiyorum. Hocalar Rahmen de söylüyor. Maç önü basın toplantısını izlediyseniz orada tam olarak şöyle dedi. En zor takım geldi eşleşebileceğimiz. Yapacak bir şey yok dedi. Adam böyle açıkça çaresizce. Dolayısıyla Galatasaray'ın o da net favori görüyor. Ben de net favori görüyorum. Ön bilgilerden sonra şöyle bir maçın içine geçelim. Analiz kısmına geçelim. Maç İsviçre'de Wankdorf stadında oynanacak. Şimdi beni tanıyanlar diyecek abi ne alakası var stadın ismi falan filan. Normalde ben böyle şeylere takılmam. Ama şöyle bir durum var. Wankdorf suni çim, sentetik çim stadı. Ve sentetik çim bizim beklediğimizden, tahmin ettiğimizden veya genel olarak düşündüğümüzden çok daha fazla etkili. Özellikle Türk takımları doğal çime alışık olduğu için sentetik çimde çok zorlanabiliyorlar. Mesela bu sezon Fenerbahçe Lugano deplasmanında sentetik çimde oynadı. Yine yarın Beşiktaş sentetik çimde oynayacak Lugano'ya karşı. Sentetik çim gerçekten çok etkili oyunu. Topun nasıl gideceğini, işte topun sekmesini, hızını, vuruş açınızı, vuruş şeklinizi falan her şeyi etkiliyor. Ki daha önce yapılan bir araştırmaya göre zaten sakatlıklar da suni çimde çok daha fazla oluyor doğal çime göre. Hani bunun bir istatistiği var mı bilmiyorum. Biraz bakmaya çalıştım. Ama net bir şey bulamadım. Muhtemelen Türk takımlarının sentetik çimde başarı oranı, galibiyet oranı çok daha düşüktür diye tahmin ediyorum. Çok etkiliyor çünkü bizler alışık değiliz Türkler olarak sentetik çime. O yüzden çok fazla etkileyecek. Hani bunu rakibi küçümsemek için söylemiyorum. Zaten birazdan detaylı geleceğiz artısına eksisine ama Bence Galatasaray'ın en büyük rakiplerinden biri sentetik çim olacak Young Boys karşısında. O önemli bir detay. O yüzden ona dikkat etmekte fayda var. Sentetik çime alıştıktan sonra biraz daha iyi olacak diye düşünüyorum. Çünkü maça direkt sentetik çimle başlayacak. Yani direkt maça başlayıp sentetik çim konusunda sıkıntı yaşayabilir Galatasaray. Maça alışması 5-10 dakika sürebilir. Fenerbahçe de bunu yaşamıştı Lugano karşısında. İlk 10-15 dakika çok fazla top kaybı vardı. İkinci yarı biraz daha ilerleyen dakikalarda falan toparlanmıştı. Oyuncular alışmıştı. Galatasaray'da benzer bir süreç yaşayabilir. Önemli olan bu ilk 10-15 dakikada ya da 20 dakikada sentetik çime alışana kadar bir top kaybından gol falan gelmemesi. Ki top kaybı meselesi önemli. Birazdan geleceğim. Geçelim şimdi Young Boys takımının artı ve eksilerine. Young Boys'ta bir kadro istikrarı yok. Zaten 5'te 0 yapan bir takımda kadro istikrarı olmaz. Ya bu sebepten olmaz ya da kadro istikrarı olmadığı için 5'te 0 yapmışlardır. Oynadıkları 5 tane maç var ve sadece 4 oyuncu bu 5 maçın 11'inde başlamış ve sadece bir oyuncu bütün hepsinde 5 maçta 90 dakika oynamış. O isim de zaten kaleci de Balmus. Kaleci demişken bir parantez açmakta fayda var Balmus'ta. Çünkü Galatasaray'ın işine yarayabilecek bir durum var orada. Balmus 1.92 boyunda, 29-30 yaşında bir kaleci, uzun süredir Young Boys'ta. Sadece kariyerinde bir sezon falan kiralık gitmiş bir yere İsviçre Ligi'ne. Onun dışında senelerdir zaten Young Boys'ta. Ama o kadar iyi bir kaleci değil. Çok kötü bir kaleci değil ama iyi bir kaleci değil. Mesela kurtarış oranı %59. Bu sezon ligin en kötü kalecisi bu anlamda. Kıyaslama olsun diye söylüyorum. Geçen sezon Muslera'nın yine çok eleştirileri biliyorsunuz. %89'du. Pardon, %83'tü. Ayrıca uzaktan şutlarda da ciddi bir zaafı var. Kaleci Balmos'un. Bir de şöyle bir durum var. Bence bunu Icardi, Mertens değerlendirecektir diye düşünüyorum. Kaleci normalde uzun boylu. 1.92 boyunda. Fena bir boyu değil. İyi bir boyu var. Karşı karşıya pozisyonlarda yakın mesafelerde elini kolunu açıp büyüyebiliyor kaleci. Ama biraz hantal olduğu için, çevikliği biraz düşük olduğu için böyle işte kör noktalar vardır. Böyle koltuk altı kısım falan vardır kalecilerin. Attığın zaman oraya uzanamazlar mesela. Refleksi özellikle düşük olan kalecilerde. Balmos'ta böyle bir durum var. Icardi'nin öyle teknik vuruşları, işte ayak içi plasesi, işte koltuk altına, ölü noktaya veya bacak arasına falan ya da yakın bacağı falan çalışması direkt golü getirebilir. Karşı karşıya pozisyonlarda da ve uzaktan şutlarda da bir zaafı var. Özellikle uzaktan şutlarda Barış Alper'in hastalığı varmış. Z oynarsa orada Z uzaktan şutlarla soluna çekip falan Balmos'u avlayabilir uzaklardan. O önemli bir detay. Normalde kaleciye falan bu kadar değinmem. Ama önemli bir detay. Ayrıca topla çıkarken de bazen zaaf yaşıyor. Top kaybı yapıyor kaleci. Bunu da belirtelim. Young Boys genel olarak iyi bir pres takımı. Aslında iyi bir pres takımı değil mi de bir pres takımı. Şöyle bir istatistik vereyim. Kafanıza net canlanacaktır. Maç başına 18 kez rakip sahada sahipsiz top kazanma istatistiği var. Ki geçen sezon Galatasaray ligin en iyi takımıydı. En iyi pres takımıydı. Galatasaray'ın bile 17 idi bu. Bu sezon 5 maçta 18 kez, yani maç başı daha doğrusu 18 kez ön alanda rakip sahada sahipsiz top kazanma yapmış Young Boys. Bu anlamda gerçekten iyiler. Çoğu zaman iyi pres yapıyorlar. <laughs> Bunu kabul ediyorum. Ama bazen düzensiz yapıyorlar. Yani örneğin İşte atıyorum bir santraforları sol stopere gitmesi gerekiyor normal şartlarda ama sağ stopere ya da sağ beke gidiyor ya da sol beke gidiyor. Oradan bir boşluk veriyorlar falan. Ve iyi pres yapamayıp işte böyle düzensiz pres yapıp ya da Galatasaray bir şekilde driblingle, uzun topla, kısa pasla o presi deldikten sonra arkada çok kötü yakalanıyorlar. Çok eksik yakalanıyorlar. Zaten bundan dolayı çok fazla gol yediler. 5 maçta, ligdeki 5 maçında. Yani şöyle bir örnek vereyim biraz mübalağa katarak. Örneğin ön alanda pres yapıyor Young Boys. Galatasaray bir şekilde çıktı. Hemen ikinci bölgeye giriş yapıyor. Orta sahaya yaklaşıyor biraz. Böyle hani presten çıktı. Arkada o kadar eksik yakalanıyorlar ki ben ceza sahasına giriyormuş gibi Galatasaray'ı gole yakın sayıyorum o saatten sonra. Yani presi bir tık açtıktan sonra resmen ceza sahası içine giriyorsun. Kaleciyle karşı karşıya kalıyorsun. Hatırlıyorsanız bunu eskiden takip edenler bilir. Geçen sene Kopenhag maçında söylemişim iç sahada. Merkezden bir dirici koşu direkt gol getirir diye. Kerem Demirbay direkt bir koşu atmıştı. Merkezden kimse takip etmemişti ve golünü atmıştı o maçta. Yine burada da aynı şekilde. Yani bir şekilde o savunmayı ön alan presini delersen daha doğrusu direkt kaleciyle karşı karşıya kalıyorsun neredeyse. Sahanın neresinde olursan ol kaleciyle karşı karşıya kalıyormuş gibi bir his veriyor. O yüzden presi bir şekilde aşmak lazım ama presi aşamadığın zamanlarda gerçekten top kapıp çok çabuk ceza sahasına inebiliyorlar. Sadece pres sonrası değil, genel olarak savunmaları da çok kötü arkadaşlar. Hem bireysel savunmaları hem takım savunmaları gerçekten kötü Young Boys'un. Zaten maç başına 2.6 gol yiyorlar. 5 maçta 13 gol yemişler. Belli yani savunmaların kötü olduğu. Normalde Young Boys gibi bir takım bu kadar gol yemez. Dediğim gibi İsviçre Ligi'nin son şampiyonu zaten. <laughs> Burada önemli olan nokta mesela bazı formsuz takımlar ya da çok gol yiyen takımlar belli bir zaaftan çok gol yiyor. İşte mesela duran toptan çok gol yiyor. İşte seti savunamıyorlar ya da çok fazla geçiş imkanı veriyorlar falan. Ama Young Boys öyle değil. <laughs> Young Boys her türlü gol yiyor. Setten de yiyor, duran toptan da yiyor, kontradan geçişten de yiyor. Özellikle duran top tarafında şöyle bir ayrı parantez açmak istiyorum. Direkt veya dolaylı yoldan aklıma getiriyorum şu an. 4-5 tane gol yediler. Yani 3 tane direkt duran top golleri var. Duran toptan yedikleri goller var. Dolaylı olarak kısmı 1 veya 2 sayabiliriz. Çünkü hani duran top kullanılıyor. Sonra sekiyor. 5-10 saniye top dolaşıyor. Ondan sonra yiyorlar. Bunlar normalde istatistik olarak duran top golü olarak sayılmıyor. Ama onları dahil edersek 4-5 tane böyle gol yediler. 13 golün 5 tanesi bu şekilde geldi. Yani yaklaşık 3'te 1'i. Galatasaray'ın da önemli bir duran top tehdidi olduğunu düşünürsek özellikle geçen sezon ikinci yarısı Galatasaray buradan bir gol çıkabilir duran top tarafından. Bir gol çıkabilir. Savunmaların genel olarak kötü olduğundan ve bireysel kalitelerin düşük olduğundan bahsetmiştim. Orada bir kişi ayırıyorum. O da sağ bekleri Blum. Blum aslında bir denge beki olarak görev alıyor ama hücumcu bir bek. Çok fazla bindirmesi var ki ona da birazdan geleceğim. Savunma tarafında da iyi. Yani böyle şöyle örnek verebilirim. Beşiktaş geçen sezon çok kötü bir sezon geçirdi ya. Ama Beşiktaş taraftarı böyle Semih Kılıçsoy'u gördükten sonra yüzü gülüyordu böyle. Semih'e top geldiği zaman böyle heyecanla bekliyordu bir şeyler yapabilir bu çocuk diye. Blum da biraz Young Boys taraftarı için öyle. Hani böyle Semih kadar genç değil, 23 yaşında. Yeni çıkmadı, oynuyordu zaten.
Ama böyle bıraktığı etki olarak öyle söyleyebilirim. Çok kötü bir takımda berbat başlayan bir sezon, berbat başlayan bir Young Boys ama Blum hep iyiydi. Yani 5 maçın 5'inde de neredeyse fena olmayan performanslar sergiledi bu takıma göre. İyi bir takımda vasat performanslar olabilirdi ama bu takımda gerçekten çok iyi maçlar çıkarttı bu 5 maçta. Öne çok iyi çıkıyor. Birazdan birkaç istatistik vereceğim. Ama arkada da boşluklar bırakıyor. Orada Kerem oynarsa ya da Barış Alper belki oynar. Barış Alper falan oraları değerlendirebilir. Kerem falan oraları değerlendirebilir. Arkada çünkü boşluklar veriyor. Ama şöyle bir istatistik var. Kendi sağ tarafından yani Blum'un tarafından 2 tane gol yemişler ama merkezden 6, sol taraftan 5 tane gol yemişler. Yani kendi sahaları yine fena değil. Yine bir şekilde idare edebilmişler ama merkeze ve solu hiç kapatamamışlar. Yani gollerin çok yüksek çoğunluğu soldan, kendi sollarından ve merkezden gelmiş. Kendi solları gerçekten çok fazla açık veriyor. Orada oynayan bek oyuncusu da yetersiz. Ki önünde bence yüksek ihtimalle Ebrima Colley oynayacak. Ebrima Colley 2 sezon önce yanlış hatırlamıyorsam Karagümrük'te oynuyordu. Belki hatırlarsınız. O oyuncu Atalanta'dan aldılar oyuncuyu. Şimdi şurada şöyle bir durum var. Bu benim düşüncem. Belki katılırsınız. Sol tarafta bu kadar açık veriyorken ve sol tarafta Ebrima Colley oynuyorken yine bir hücum tehdidi. Jelert'in başlaması sağ bekte bana daha mantıklı geliyor. Hem hücumu kullanabilen Kaan'a göre ya da Dubois'a çok şans vermiyorum Dubois'un oynamasına da. Kaan'a göre, Dubois'a göre Jelert daha hücumcu bir bek. Ki zaten Kaan'ın cezası var. Jelert daha hücumcu bir bek. Hücum tarafını iyi kullanıyor. Ve Maçkolik'te çektiğimiz videoda şunu söyledim ben. Kafası dik. Bakıyor yani. O kadar boşluk varken, Young Boys takımı bu kadar boşluk veriyorken kafasını kaldıran bir bekin olması gayet iyi bir şey. Ve savunma tarafında da Ebrima Colley oynayacağı için Ebrima Colley savunma konusunda Jelert daha güvenilir geliyor bana. Jelert yani böyle çok çalım yemez diyemem. Çalım yiyebilen bir oyuncu ama çalım yediği zaman kalkıyor ayağa, ikinci müdahaleyi yapabiliyor. Dolayısıyla Jelert'in oynaması daha mantıklı. Colley böyle çabuk driblingçi bir oyuncu. Jelert onu iyi savunacaktır diye düşünüyorum. Ya da Monteiro diye bir sol açıkları var. O da oynarsa aynı şekilde. Jelert her türlü daha avantajlı olacaktır savunma açısından da. Aslında bu kötü yanlarını böyle daha bir saat anlatabiliriz ama çok gerek yok. Gerçekten kötü bir takım. Bireysel olarak savunma tarafı kötü. Ama hücum tarafında o kadar da kötü değiller. Tamam, böyle Galatasaray'la yarışabilecek kadar iyi değiller hücum tarafında. Ama savunmalarına göre çok daha iyi hücum tarafları. Hücumla ilgili direkt şöyle başlamak lazım aslında. Şimdi anlatacağım anlatacağım sonra ama koyacağım. Onun yerine en baştan söyleyeyim. Ne kadar imkan verirseniz o kadar oynayan, o kadar tehdit yaratan bir takım Young Boys. O yüzden çok fazla oynamasına izin vermemeniz gerekiyor. Sağ kanat tarafından devam edeyim hücumda. Sağ kanattan gelerek maç başına 5 tane şut çıkartıyorlarmış ve maç başına 18 kez sağ kanat akını gerçekleştiriyorlarmış ve bunlardan 0.53 XG üretmişler. Şimdi sol bekin çok yüksek ihtimalle aksayacaktır. Köhn oynarsa ya da Dubois oynarsa fark etmez. Çok büyük ihtimalle aksayacak sol bek.
Ve sol stoperde de Bardakçı oynayacak. Sağ taraftan da bu kadar iyi geliyorlar. Yani Galatasaray'ın kendi solundan da iyi geliyorlar. Şimdi bunlar cepte. Sol bekin aksayacağını düşünürsek, sol stoperde de Bardakçı'nın olduğunu düşünürsek, sağ stoperde de Davinson'un Nelson olmadığını düşünürsek, şimdi burada bazı sorunlar, bazı soru işaretleri çıkıyor. Bardakçı çok fazla iş düşecek bu maçta gerçekten. Şimdi birkaç sebep sayayım. Şimdi birincisi Bardakçı belli bir süredir formsuz. Form durumunu toparlaması gerekiyor. Bu cepte. İkinci olarak iyi ön alan presi yaptıklarını söylemiştik. Bardakçı zaten takımın arkadaki oyun kurucusu. Ayağı en temiz stoperi Davinson'la beraber ki Davinson yok. Ve yanındaki isimler belki Metehan başlaması falan bekleniyor. Yani Kaan yok, Davinson yok. Metehan'ın başlaması gerekiyor. Bu arada Nelson yok dedim galiba bir yerde ama Nelson oynayacak. Nelson'un da ayağı o kadar düzgün değil. Bardakçı'nın topu çıkartması gerekiyor. Sol stoper biraz aksarken sol tarafı iyi savunması gerekiyor. Zaten onların sağ tarafında bir hücum tehdidi, ciddi bir hücum tehdidi var. Bir de şöyle bir ayrıntı var. Bu tarz ayrıntılara çok girmemeye çalışıyorum sizlere sıkmamak için ama bu önemli bir ayrıntı. Çok iyi yani sağ taraftan geliyorlar ya, böyle bam güm orta açmıyorlar. Mesela onların onların santraforları Ganvoula diye 1.91'lik bir pivot santrafor. Ama kafa golü yok. Bunun sebebi şu, sağ taraftan gelirken genelde yerden sert ortalar açıyorlar. Alçak ortalar açıyorlar. Bardakçı bu tarz ortalarda uyuyakalabiliyor. Yani konsantrasyon kaybı yaşayabiliyor. Ona dikkat etmesinden fayda var. Bir de öyle ya da böyle Bardakçı'nın ya da Galatasaray'ın Nelson'da da aynı şekilde böyle uzun, fizikli santraforlara karşı bazen zaaf yarattığını görüyoruz. Özellikle geçen sene ligde birkaç maçta yaratmıştı. Böyle Hatayspor performansı önemli. Bu sezonun ilk maçında Hatayspor karşısında Stanberg oynuyordu santraforda. O da 1.88'lik 1.89'luk uzun bir santrafor. Onu iyi savunmuşlardı mesela. Aynı şekilde bir savunma performansı sergilemesi gerekiyor Bardakçı'nın. Bir de Elia gibi, Montero gibi ya da işte Ebrima Colley gibi böyle driblingçi, çalımcı kanatlar olacak. Hızlı kanatlar olacak muhtemelen. Bardakçı'nın arkasına kaçabilirler ki Hatayspor maçındaki gibi yine. Ya da Bardakçı ile birebir kaldıkları zaman açık alanda falan sıkıntı yaratabilecek isimler. Tüm bunları düşündüğümüz zaman Bardakçı çok büyük önem taşıyor bu maç için. Savunmadan topla çıkarken savunma konusunda vesaire vesaire. Bardakçı bence maçın X faktörü. Şimdi ön alan presinden bahsetmişken bir de şöyle bir durum var arkadaşlar. Ön alanda pres yaparken en etkili isimleri bence 20 yaşındaki Miguel Chiava. Miguel Chiava gerçekten ben çok beğendim. Yani böyle scout köşesi falan yapıyoruz ya bazen Instagram'da. Onun gibi bir şey bu da. Onun gibi bir şey olsun, hem de Young Boys'un önemli bir oyuncusu. Oynar mı oynamaz mı bilmiyorum. 20 yaşında olduğu için çok fazla tercih etmiyor. Onun yerine Niase'yi tercih ediyor ki Niase de benzer bir profil. Ön taraftaki preste ya da merkezde sertlik katmada Chiava 14 numaralı oyunculara çok etkili. Ki 20 yaşında olması işte Bloom'la beraber bence bu iki maçtan sonra, bu eşleşmeden sonra Türk takımlarının dikkatini çekecek iki oyuncu.
Ona dikkat etmekte fayda var. Savunma sertliğini o sağlıyor biraz. Santraforları Ganvoula 1.91 uzun fizikli. Çok iyi bir bitirici değil ama yakaladığı zaman atıyor. Öyle yani bam güm de vurmuyor. Çok keskin bir bitirici değil sadece. 4 maçta 3 golü var. Denk geldi mi golünü atabiliyor. Onun dışında bir isim daha var. Zaten hani Elia'dan ve Ebrima Colley'den ya da Monteiro'dan bahsettik. Bir de 7 numaraları muhtemelen 10 numara mevkisinde oynayacak. Ofansif orta sahada ya da kanatta da oynayabilir. Filip Ugrinic. Gerçekten hani 1.84 boyu var ama böyle pırpır gibi böyle. Çok çabuk ivmeleniyor. Birden koşuları atıyor. Çok delici bir isim. Ona da ekstra dikkat etmekte fayda var. Özellikle ceza sahasına geç koşu dediğimiz o koşuları attığı zaman ceza sahasına o penaltı noktasının orada biraz arkasında, sağında, solunda boş kalabiliyor. Ona dikkat etmekte fayda var. Hatta Ugrinic de 25 yaşında. Hani böyle Chiava gibi ya da Blum gibi Türk takımların transfer listesine girebilir. Böyle isimler var mesela Nwakaeme, Veli Kavlak, Jelert mesela geçen sene Galatasaray'a karşı oynamıştı. Onlar gibi böyle Türk takımlarının transfer listesine girebilir bu maçtan sonra iyi performans sergilerlerse ki uygun bir maç. Onların biraz daha parlamasına takım kötü olduğu için. Özet yapalım bir böyle. Fırsat verdiğinizde hücumda şans yaratabilen, tehditkar olabilen ama savunması hem bireysel olarak hem takım olarak kötü olan bir takım Young Boys. Galatasaray'ın kaliteli ayaklarla sonuca gitmesini bekliyorum. Öyle olması gerekiyor. Savunmaları bazen o kadar SOS veriyor ki gerçekten maçın belli bölümünde, konsantrasyon kayıplarında Galatasaray birdenbire böyle 3-4 gole gitmesi gerekiyor. Kaliteli ayaklarında bunu yapması gerekiyor. Özellikle bu Suniç'in meselesine alıştıktan sonra Galatasaray'ın ben çok etkili olacağını düşünüyorum. Hücum tarafında özellikle. Bir ufak ayrıntı, Galatasaray'ın bence %45-55 arasında topla oynaması gerekiyor. Çünkü hocaları çok yeterli değil bu anlamda. Yani topu bırakmak istiyor, bırakamıyor, almak istiyor, alamıyor bazen. İşte Rahmen'in hocalarının böyle bir hatası oluyor. Yetersizliği oluyor daha doğrusu. O yüzden Galatasaray'ın da Okan Buruk da bu detayları düşündüğü için işte topu alma, topu verme konularında bence güzel akıl oyunları yapacaktır saha içinde diye düşünüyorum. Hücumda kalite eksikleri var, yok değil ama savunmaları kadar kötü değil. Hücumda imkan verirsiniz dediğim gibi. Bunu sıkça söylüyorum çünkü bu imkan verirsiniz, müsaade ederseniz meselesi önemli. Müsaade etmezseniz yani çok fazla etkili olabileceklerini zannetmiyorum. Çünkü çok fazla böyle bireysel kaliteye, bireysel yeteneğe muhtaçlar. İmkan verdiğiniz kadar hücum edebiliyorlar. İmkan vermemek önemli burada. Savunmaları 10 üzerinden 2 ise hücumları 6-7 veya 8. Ona dikkat etmekte fayda var. Bir de savunma önüyle yani stoperlerle 6 numara orta sahanın arası çok açık. Bu hatlar ve bloklar arasında çok pasif kalıyorlar. Oradan ben Mertens'e bir gol, bir asist, Icardi'ye bir gol falan yazabilirim. Hani diyeceksiniz Icardi ve Mertens her zaman gole yakın zaten. Ama bu maçta neden böyle olduğuna dair de bir not bırakmış olayım. Valla adettendir. Bir skor tahmin yapalım. Ben 3-1 Galatasaray kazanır diyorum. Daha farklı da olabilir. Bardakçı kötü oynarsa Young Boys birden fazla gol de atabilir. Bardakçı iyi oynarsa gol de atamayabilirler. Bir golle de kalabilirler. Ama Galatasaray'ın her türlü özellikle Suniç'e alıştıktan sonra gole çok çabuk gidebileceğini, çok rahat gidebileceğini düşünüyorum. Bu kalitesiz, bu formsuz savunma hattı olduktan sonra Galatasaray çok daha kolay hücum yapacaktır. Çok daha kolay gole gidecektir diye düşünüyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Galatasaray'a başarılar diliyorum. Umarım Galatasaray kazanır ve maçtan sonra da keyifli bir maç sonu analiz videosu ya da yayını yaparız. Beğenmeyi, abone olmayı ve yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.